Hocam selamünaleyküm. Ben eşimden ayrıldım hocam. 5-6 ay oldu. Bir de oğlumuz var. Ben şimdi hocam bundan sonra ben, oğlum, oğlumun annesiyle birlikte seyahat edebilir miyiz? Veyahut tatile gidebilir miyiz? Caiz midir? Cevaplarsanız hocam biz de ona göre hareket edelim.
Evet hocam.
Şimdi bir yabancı kadın boşandıktan sonra da eşi de yabancı kadın olur. Bir yabancı kadınla biz aynı evde geceleyemeyiz. Aynı evde bir başka mahrem yoksa, yani onu kıskanacak aklı başında, bebek olmaz o. Ufak çocuk olmaz. Aklı başında biri yoksa, hani biri bir odada kalır, diğeri bir odada kalır, olur. Ama bebek var, 3 yaşında çocuk var, biz de boşandık. Hadi tatile gidelim. Niye boşandınız o zaman? Ya çocuğu biz eğlendirelim. Çocuğu eğlendireceksen herkesin içinde ancak olur. Herkesin içerisinde çocuğunla gezersin, tozarsın ya da ayrı ayrı gezersiniz. Yoksa aynı evde kalalım, çocuğun gönlü olsun, biz de boşanmış olalım. Bu günahtır. Bu halvet sahiha denir. Bu halvet şeklinde eşiyle ya da boşanmış eşiyle veya bir başkasıyla, eşinin haricinde bir başkasıyla insan kalamaz.
Evet. Hocam bugün ekibimizden Çiğdem Karakaya halka sordu. Komşularınızla ilişkileriniz nasıl diye aldığı cevapları ben de merak ediyorum ama önce buradaki misafirlerimize sormak istiyorum. Komşularınızla ilişkileriniz nasıl? Gidip gelir misiniz?
İyi. Evet, gideriz geliriz.
Bu sohbetler yapıyorsunuz.
İyi, iyi insanı da bir şey diyorsun, evet.
İyisiniz. Evet. Sizler?
Ya İstanbul'da bir komşuluk yok benim gördüğüm kadarıyla. Benim apartmanımda da yok. Yani karşılaştığımız zaman tabii ki merhaba nasılsınız diyoruz ama gelip gitme olayımız yok.
Yok, evet. Sizler?
Benim de komşumla çok iyi aram. Birbirimize gidip gelir, kahvelerimizi içeriz. Kur'anlarımız okunur. Cuma Kur'anları yaparız apartmanımızda.
Aa, ne güzel. Evet.
Öyle güzel komşuluklarım yani.
Evet.
Arkadaşlarımdan memnunum hepsiyle.
Evet. Evet, şimdi Çiğdem Karakaya'nın aldığı cevapları izleyelim.
Bugün Eyüp Sultan'dayız. Vatandaşlarımıza komşuluk ilişkileri hakkında sorular sormaya geldik. Nasıl cevaplar alacağımıza gelin hep birlikte bakalım. Komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Elhamdülillah bütün komşularımdan razıyım. Allah onlardan razı olsun.
Vallahi benim çok iyi.
Birbirinize gidip geliyor musunuz?
Tabii tabii.
Ziyaretlerde bulunuyorsunuz.
Evet.
Peki eskiden komşuluklara dair bir güven ilişkisi vardı. Şu anda hala o ilişkileri yaşıyor musunuz?
Yok, şu anda yok.
Neden peki sizce?
Ya bozuldu, sistem bozuldu yani, anladığım gibi değil yani.
Fazla gidip gelmiyoruz, yalan konuşamam şimdi.
Neden peki?
He, zaman mı yetiştiremiyor? Zaman mı kısıtlı, biz mi beceremiyoruz? Ben anlamadım bir şeyi. Hayır, şimdi kalabalık çok, şey yok, komşuluk yok.
Komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Gayet güzel.
Peki komşularınızla birbirinizi ziyaret ediyor musunuz?
Vallahi onun doğrusunu söylemek gerekirse pek, son zamanda pek etmiyoruz.
Neden?
Bilmiyorum, herhalde toplum yaşantısının vermiş olduğu bir şeylik herhalde, yani serinlik.
Komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Gayet güzel.
Şu an komşularınızla mı birliktesiniz?
Arkadaşlarımız, komşu değiliz, iş arkadaşıyız. Ama komşularımla da gayet senelerdir aile ilişkilerim değil ama komşu ilişkilerim gayet iyidir. Gerçekten.
Komşuluk ilişkileriniz nasıl? Komşunuzla mı geldiniz?
Evet.
Peki genel olarak komşularınızla aranız iyi midir?
Yani apartmanda 15 daireyiz. Geneliyle görüşüyoruz. Mahallede artık öyle komşuluk ilişkisi pek kalmadı. Hani gidiş gelişler ama gene hani birinin bir ihtiyacı olduğu zaman gene gidiyoruz, yardıma koşuyoruz. Yani iyi, öyle mahalledeyiz yani.
Peki komşularınıza güven duyuyor musunuz?
Tabii ki de. Ama çocuklarımı emanet eder miyim? Hayır.
O kadar da değil.
Değil.
Komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Gayet güzel.
Komşularınıza güven duyuyor musunuz?
Yani güvenmesen aynı kapıyı açıyorsun. Sonuç itibariyle daire kapın ayrı ama aynı binaya giriyorsun. Tabak gelir boş gitmez. Hani eski kültürü devam ettirmeye çalışıyoruz.
Zaten hayatta herkesin arasında bir çizgi olması gerekir ya, o şekil bir şey.
Komşularla da çizelim diyorsunuz o çizgiyi.
Canım, o kadar da
Peki birbirinize gidip geliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Ziyaret ederiz. Böyle hani özel günlerde de ziyaret olmasa da böyle arama olur kesinlikle.
Peki komşularınıza güveniyor musunuz?
Uzun soluklu komşularıma tabii ki.
Öğretmenim ben. Gidip gelme olayı vakitten dolayı çok fazla olmuyor ama fırsat buldukça büyüklerimi ziyaret ediyorum. Onlar da beni ziyaret ediyorlar. Biz de tabii yaşlanıyoruz zamanla. Çok değer veriyorum bu tarz şeylere çünkü.
Röportajımızın ana konusunu mahalle komşulukları oluştursa da biz burada esnaf komşuluklarının, esnaf ilişkilerinin nasıl olduğunu da öğrenmek istiyoruz. Haydi hep birlikte esnafları ziyaret edelim.
Vallahi herkes birbirine burada yardımcı oluyor. Nasıl lavaboya gideceğimiz zaman veya atıyorum işimiz var, bakkala gideceğiz. Hepimiz birbirimize emanet ediyoruz bunları.
Dükkanınızı gönül rahatlığıyla bırakabiliyor musunuz?
Tabii canım, bırakabiliyoruz. Arkadaşlar sağ olsun, fiyatlardan hemen hemen hepimiz de aynı olduğu için herkes bırakıyor. Ne satış yapmışsa da gelir gelmez ücretini veriyorlar birbirimize. Öyle yardımcı oluyoruz.
Dostluğumuz iyi, arkadaşlığımız güzel.
Peki az önce sorduğumuz sorulardan aldığımız cevaplarda birisi diyordu ki işte dükkanlarımızı birbirine bırakıyoruz, emanet edip gidebiliyoruz rahatlıkla.
Doğru, doğru. Doğru gidiyoruz.
Bir sıkıntı yaşamıyor musunuz?
Yok canım. Hep dostuz yani, arkadaşız.
Esnaf ilişkilerimiz iyidir. Birbirimize müşteriler gönderiyoruz. Bizde olmayan bir şeyi onlara gönderiyoruz. Onlar da olmayan bir şeyi bize gönderiyor.
Evet, tam olarak bunu soracaktım. Birbirinize müşteri gönderiyor musunuz? Biz eskiden, eski geleneklerimizde Diğer esnafların da siftah yapması adına kendisinden alışveriş yapıldığında bir karşı komşusuna gönderip onun da siftah yapmasını sağlıyorlardı.
Tabii. Dün bunun mevzusunu yaptık. Dün ben siftah yapmıştım. Bir tane tesbih sattım. Peşinden bir müşteri daha geldi. Bir tane tesbih sordu. O bende vardı. Ben de dedim ki bak yan dükkanda var dedim. Aslında bende olmasına rağmen. Daha sonra yandaki esnaf geldi ki ya sende yok mu? Niye bana gönderdin falan dedi. Dedim abi ben siftah yaptım, sen de siftah yap dedim. Ha daha da bereketlensin dedim olay.
Da bereketlensin dedi hocam. Gerçekten daha mı bereketlenir?
Tabii yani bu özlediğimiz tabloyu görmekten çok mutlu oldum. Ne güzel esnafımız var. Bu millet yıkılmaz ya. Bu milleti alkışlamak lazım.
Elhamdülillah. Evet hocam.
Allah razı olsun. Helal olsun. Komşuluk ölmedi, ölmedi. Öldürmeyeceğiz inşallah.
İnşallah hocam, inşallah. Mehmet Ali Vurmak sormuş hocam. Merhabalar, nasılsınız? Size bir sorum olacaktı. Dinde iskat var mıdır? Var ise ne şekilde vermeliyiz?
Ya ıskatın dinde bir dayanağı yok. Sadece acaba faydası olur mu şeklinde olur. Yapılırsa olur ama cenaze daha toprağa gömülmeden hadi bunun ıskatını yapalım bilmem ne, böyle maalesef insanları sömürenler var. Onlara yem olmayın. Bu kadar söyleyin. Onlara yem olmayın. Ne var? Ölü öldü hemen hemen parasını alalım. Öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey. Hazreti İsa'yı kim şikayet etti biliyor musunuz? Hazreti İsa'yı hükümdar vesaire tutuklamak istedi Kudüs'te. Şikayet edenler din adamlarıydı. Çünkü onların halkı sömürmesine Hazreti İsa karşı geldi. Bunlar sizi kandırıyor dedi. Yalan söylüyorlar. Size cenneti vaat ediyorlar. Cenneti satıyorlar. Sizin paranızı alıp size cennet satıyorlar. Bunlar din adamı değil, bunlar sahtekar dedi. Onlar Hazreti İsa'ya düşmanlık yaptılar. Ve onun öldürülmesi için uğraştılar. Cenab-ı Hak onu korudu tabii, öldüremediler. Çarmıha geremediler. Hazreti İsa'yı Allah onların elinden kurtardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.